Ücretsiz hediye var arkadaşlar. Bunu da hemen buradan ekleyelim. Yeni bir Brawl Stars enderliği gelecekmiş.
Kaze, a deadly ninja and Kenji's wife.
Brawl Stars karakteri için.
Battle for Katana Kingdom, a new four-part event, a brawl mode, eight hypercharges, a terrible karaoke singer, a free new skins, new game modes, and more.
Yeni bir karakter gelecekmiş aynı zamanda. Ve Katana Krallığı Savaşı gelecekmiş. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Yeni kostümler, yeni oyun modu. Brawl Talk'ta farklı şeyler var diyor.
I have no idea what it is, but let's get Paula in to help us out.
Paula'yı çağırdılar arkadaşlar.
It's good to be back.
Bu da eski bir Brawl Stars yorumcusu.
Let's kick this off by announcing the brand new Brawler Rarity, Ultra Legendary.
Ultra efsanevi geliyor arkadaşlar. Müthiş bir enderlik olacak.
And the first Ultra Legendary Brawler, Kaze.
Oğlum yeni kamera açısı mı var?
All Ultra Legendary Brawlers will have something unique and special about them, and Kaze is no exception.
Kaze diye bir yeni bir karakter geliyor bu arada.
She's actually two brawlers in one.
İkisi bir arada savaşçı var.
Kaze was raised to be a living ninja weapon by her parents, but she always wanted to be a geisha.
Yani karakterin özellikleri değişebiliyor arkadaşlar.
When she met Kenji, she escaped to open their restaurant in Star Park.
Kenji ile beraber Star Park'tan kaçmışlar.
Kaze lives her life as a geisha. However, you can change into the ninja aspect in-game, unleashing her deadly skills.
Ninja moduna geçilebiliyormuş aynı zamanda.
She switches between the two aspects instantly, just like me in social situations.
Bir anda geçiş yapabiliyormuşsunuz karakterler arasında.
In her Geisha aspect, she wields bladed fans and will dash forward to attack from up close.
Geisha modu diye bir şey gelecekmiş arkadaşlar.
In her ninja aspect, she throws deadly shuriken from afar, dealing more damage to closer targets.
Bunda da yakın mesafeden saldıracakmış işte. Gördüğünüz gibi açılar aşırı farklı.
So let's dive into her geisha aspect.
Yakın hedeflere daha çok hasar veriyormuş. Geisha modunu inceliyor şimdi.
Kaze has a unique green attack, which has a strike spot. If you can hit an enemy inside the strike spot, you deal extra damage and trigger certain abilities.
Değişik bir saldırısı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karakterin Geisha modunda.
Her super is Fanstorm, which covers the area, reducing visibility for those trapped inside and damaging them if they try or invisibility.
Yelpaze fırtınası adında yeni bir özelliği varmış aynı zamanda. Görüş alanı kısalıyormuş.
Kaze's ninja aspect skills allow you to take out multiple enemies at once.
Çok değişik yetenekleri var arkadaşlar ve kamera açısını aşırı merak ettim.
Her ninja aspect super dashes further through enemies, marking them. Marked enemies then take damage after a few seconds, just like the movies.
You will never defeat me.
Burada bir meme yapmışlar arkadaşlar.
Her second star power gives all effects triggered when changing to the ninja aspect a fifty percent longer duration.
İkinci yıldız gücü Ninja modunda kullanılıyormuş.
Her ninja gadgets provide bonuses to her geisha aspects when switching, with one healing and the other a dash, which is perfect when you need to move like the wind and escape.
Geisha moduna geçince ekstra hasarlar veriyormuş arkadaşlar. Aksesuarlar da böyle. Biri hızlandırıyor. Biri rüzgar gibi koşarak kaçmanız gereken anlar için ideal diyor.
No, silly. If you unlock them for one aspect,
Ve bunun iki tane hiper şarjı olacak arkadaşlar. İki farklı hiper şarj bölümü olacakmış.
Her that's right. Kaze is the niece of two high...
four-part event, the Battle for Katana Kingdom.
That's right.
That's right. Oh my god, it's Ryan from Brawl Stars.
Arkadaşlar Ryan geldi. Bayağıdır görünmeyen Ryan geri döndü.
This event is packed with rewards from epic new skins like this hypercharged Oni Kenji to special powers, other cosmetics, and currency.
Ve bu anlat Ryan anlatmaya başladı. Ve bu bu bütün yerlerde gözüküyor arkadaşlar.
The event takes place over four weeks, and each week a new chapter will unlock with new game modes and more.
O kamera açısı bütün karakterlerde gözüküyor.
The Battle for Katana Kingdom starts.
Baksanıza arkadaşlar. Katana Krallığı Savaşı diye bir şey gelecekmiş.
Kenji tries out a new sushi recipe, but there's something off about the sushi.
Ve paket açımları farklı bir şekilde olacak böyle.
Eating it gives brawlers wasabi power!
Wasabi yiyen savaşçılar güçleniyormuş arkadaşlar.
Ugh, the worst power I've ever had. <laughs>
Wasabi diye bir ekstra bir güç geliyor.
Make my eyes bleed.
Luckily, the brawlers' wasabi powers are way better. There are six in total with four flavors that show how nuts they are going to be.
Bu da arkadaşlar büyük ihtimal şey gibi olacak. Evrim gibi bir şey olacak.
There are twenty hot powers, fifteen extra hot powers, fifteen crazy hot powers, and finally ten inferno powers.
Ama yine gidecek. Ve bunların seviyeleri olacakmış arkadaşlar.
Like Stu's Nitro Boost of Destruction, where he shoots every time he
Gördüğünüz gibi Stu da değişik bir evrim geçirmiş gibi oluyor.
Here is Shelly's upgraded super, which fires further in all directions.
Veya Shelly.
Mister O P and his neat new main attack, which launches extra
mister P ise farklı bavullar atıyor.
Surge is absolutely wild instant max upgrade, complete with increased reload speed.
Surge'ün anında bir çılgın yükselmesi oluyormuş.
Fang, his extra super kicks have much longer range.
Fang'in ekstra tekmeleri varmış.
Oh, and he has more health, and he charges his super faster.
Daha fazla sağlığı ve daha fazla süper gücü varmış.
And the Sushi Samurai himself, Kenji, super fast reload speed.
Kenji'nin de doldurma hızı artıyormuş.
There are sixty
altmış tane wasabi gücü varmış arkadaşlar.
There are sixty Wasabi powers to unlock, but we aren't going to cover them all here.
Hepsinden şimdi bahsetmeyeceğiz diyor.
So make sure to check out your fave Brawl Stars content creators to see them all in action.
Ve beni takip ederek hepsini görebilirsiniz diyor.
Wasabi powers are only available in game modes with the Wasabi modifier, so don't stress if you aren't a fan of the green stuff.
To unlock Wasabi powers, as well as skins and other rewards, you will need to collect Sushi Roll.
Wasabi güçlerinin kostümlerini açmak için de kullanabiliyormuşuz.
When opened, sushi rolls can give up to eight different pieces of sushi rewards, including wasabi powers, hypercharges, star powers, gadgets, skins, brawlers, coins, bling, PowerPoints, honey, pins, sprays, and icons.
Sushi rolası diye bir şey varmış. Açtığınız sushi rollara toplam sekiz adet kadar sushi veriyormuş. Bunlar da hiper şarjlar, yıldız güçleri, aksesuarlar, kostümler, karakterler, coinler, bir sürü şey açabiliyoruz arkadaşlar. İkonlara kadar.
Oh, damn, that's a lot of stuff to cram into a sushi roll.
Each individual sushi that you get from a sushi roll will be added to your sushi meter to unlock rewards from
Sushi rollarından alınan her bir sushi, sushi metresini yükseltecek ve bunu doldurdukça farklı farklı ödüller verecekmiş arkadaşlar.
Meter is also the only way to unlock Oni Kenji Hypercharge skin in the event.
Ve Oni Kenji hiper şarj kostümü geliyor. Etkinlikten alınabilir ücretsiz bir kostüm geliyor.
You can get sushi rolls from your daily wins, free rewards, special quests, daily contests, club event, and from the shop.
Günlük yarışmalar, kulüp etkinlikleri ve dükkandan alınabilir farklı farklı sushi'ler gelecekmiş arkadaşlar.
Every week you can earn free sushi in a different way.
It wouldn't be an event without some form of club goal, and this time, all you have to do is eat sushi. I mean, collect sushi.
Sushi yiyerek, sushi toplayarak farklı farklı mega kumbara gibi bir etkinlik gelecek arkadaşlar.
In a totally non-risky mega pick called the Mega Buffet, you and your clubmate get four tickets per day for weekly play Mega Buffet game mode.
Bunları oynadıkça kulüp etkinliği yapılmış olacak.
Each win adds a point to your club down Sushi Buffet.
Ve sushi büfesine puan eklenecek.
Every time your club completes a milestone, you can instantly claim your free sushi roll reward without having to wait until the end of the event.
Etkinlik bitmeden sushi rolası alınabiliyormuş arkadaşlar.
There are two new game modes in the Battle for Katana Kingdom, Samurai Smash and Oni Hunt.
Katana Krallığı Savaşı'nda iki yeni modumuz var diyor. Samuray Saldırısı ve Oni abi.
In Samurai Smash, two teams clash in five v five or three v three battles to see who can get the most points while fighting both samurai bots and the enemy.
Samuray Saldırısı iki takım beşe beş ve üçe üç savaşlarda karşı karşıya geliyor. Düşmanlar savaşırken daha çok puan kazanmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Her samuray botun farklı bir saldırısı oluyor ve iki takıma da saldırabiliyormuş.
Samurai bot has a different attack and a hostile to both teams.
Try to avoid getting caught between bots and the other team.
Botlar da takım arasında kalmamaya çalışın.
Oni Hunt sees three brave warriors face off against a hypercharged Demon Kenji.
Kenji ile savaşılıyormuş ve bu etkinlikte Kenji Hypercharge ve kocaman bir şey.
I don't know what was in the sushi, but it was
Oni Kenji has several different attacks, so you have to pick the best trio to combat
Oni Kenji'nin birçok saldırısı varmış. Bunlara karşı koyacak en iyi üçlüyü seçin diyor.
On the chapter that Oni Hunt unlocks, you'll get seven days worth of rewards, including sushi rolls, by beating five stages of difficulty each day.
Her gün beş farklı şey olacakmış. Çeşitli ödüller verilecekmiş.
But beware, mate.
Yani son aşama çok zor olacak.
Daily contests. Compete against ten other players to top the leaderboard.
Diğer on savaşçıyla savaşacağız ve ilk sekiz oyuncuya sushi verilecek.
The top eight players will win sushi. The bottom two, you suck.
it.
Son iki oyuncu da kaybedecek.
And finally, look at all the cool skins coming in the Battle for Katana Kingdom season.
Yeni gelen kostümlere bakıyoruz şimdi.
Kasa Obake Piper is the Brawl Pass skin, and her two chromas, Yokai Piper and Tsukumogami Piper, are the Brawl Pass Plus skins.
Yeni bir Piper kostümleri geliyor. İki tane olacakmış. Gayet güzel görünüyor bu arada.
Please enjoy the rest of the skins while Drew and Marcio read terrible haikus under calm music.
Bu Kenji çok güzel. Ve Tanuki Sprout var.
In a duo showdown, I see an Edgar on my team.
Aynı zamanda Grey'in yeni bir kostümü gelecek.
I force
Tara'nın kostümü de gerçekten çok güzel.
When I play as Piper, why Can't I hit any shots? Enemy Piper never misses.
Burada Piper'dan bahsediyorlar ve kötü oynadıklarından bahsediyorlar.
Great job, guys. The battle for Katana Kingdom starts on the first of May.
bir Mayıs'ta Katana Krallığı Savaşı başlıyor arkadaşlar.
See you guys later.
Yeni savaş hakkında bir video daha var.
Karaoke God, but
Ji Yong diye bir karakter geliyor arkadaşlar.
Jae Young is a bored middle-aged office worker who freaking loves karaoke.
Ofis çalışanıymış kendisi.
As soon as he leaves work, he heads to karaoke to sing his heart out.
İşten çıkar çıkmaz karaoke yapıyormuş.
Jae-Yong works hard and plays hard.
Hem çalışıyor hem de eğleniyormuş.
He has two different main attack modes that he can activate to throw a different piercing projectile at anyone who can stop him from singing karaoke.
İki farklı temel saldırısı varmış bunun da, bayağı farklı. İki farklı şey atmasını sağlıyormuş.
In party mode, he heals teammates. In work mode,
İş modunda az hasar veriyormuş ama takım arkadaşlarını hem de kendisini hızlandırabiliyormuş.
teammates and himself.
To change modes, you use Jae-Yong's super, mix it up. Activating his super also activates the corresponding buff.
Takım arkadaşlarına vurduğunda can basıyor arkadaşlar. Çok güzel bir karakter.
Switching to party mode will heal all nearby teammates, while switching to work mode gives all nearby teammates a temporary boost.
Yakındaki takım arkadaşlarını iyileştiriyor yine. İş modunda ise takım arkadaşlarını hızlandırıyor.
With his two star powers, the crowd goes mild and the extra high mode gives teammates near Jae-Yong a speed boost and allow any attacks to do more damage once they have pierced the target.
Birlikten kuvvet doğar gibi yıldız güçleri geliyormuş. İki tane yıldız gücü varmış.
His gadget Weekend Warrior deals area damage and increases main attack damage temporarily, and Time Drop Slow lets Jae-Yong slow enemies around him and leave.
Ve iki tane de aksesuarı geliyormuş arkadaşlar. Bu da temel saldırısını arttırıyor ve diğeri de etrafındaki düşmanları yavaşlatıyor. Şimdi Hyper Charge'ları gösteriyoruz.
Gus's Spooky Pop pulls spirits in all directions that deal damage to enemies and heal teammates.
Ürkünç patlamayla gaz bıraktığı ruhlar her yönde hasar veriyormuş.
Lily, Germinate. Her super can now bounce off walls and transport the enemy and Lily to the Shadow Realm.
Lily'nin de şeyi sekiyormuş. Ultisi sekiyormuş arkadaşlar.
Clancy, Recall of Duty. His super paintballs pierce enemies, then quickly return to him, dealing damage again.
Clancy'nin çok güzel bir şeyi var. Hyper Charge'ı var.
Amber, Oil Spill.
Amber'ın gerçekten kocaman bir ultisi oluyor Amber'ın da.
Her super's oil area is increased and the oil keeps burning for three seconds after each hit of fire.
üç saniye boyunca yanmaya devam ediyormuş.
Psychic Safety. Willow can't take damage while mind controlling the enemy's brawler.
Willow düşman savaşçının zihnini kontrol ederek hasar almıyormuş arkadaşlar.
Our new Ultra Legendary is also getting a hypercharge on her release with Ancient Energy.
Ve yeni karakterin de yayınlandığında hiper şarjı olacak.
Ancient Aspect will now deal damage over time in the middle of her Sandstorm, and while in the gains increased dash speed and allows instantly damage if the target's health is low enough to be defeated.
Bu da ultisinde zaman içinde hasar veriyormuş. Diğerinde de koşma hızı ve hasarı artıyormuş. İki farklı hiper şarjı oluyor.
Griff, Tax Rebate. Banknotes multiply at max range before returning, with the newly created banknotes returning after a delay.
Griff'te ise menzil büyüyormuş ve duvar arkası vurabiliyormuş arkadaşlar.
They can also pierce the environment.
Kenji, all you can eat. He pulls enemies to the middle of his super, then reappears in the center of the X instead of the starting location.
Kenji'de ise düşmanların süperlerini çekiyormuş ortaya doğru. Ve sonra eski yerine ışınlanıyormuş.
Another new game mode? Yes, we're releasing a MOBA. No, seriously, we're making a full MOBA game mode.
Brawl Stars'ta MOBA diye bir oyun modu çıkıyor arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle evet evet bu da büyük ihtimalle şeye benziyor arkadaşlar.
Brawl Arena isn't just another game mode, it's a completely new way to brawl.
LoL'e benziyor. LoL'e benzer bir şey olacak.
Instant power leveling, towers, bot waves, a jungle filled with bots, and a kaiju to keep the teamwork fun.
Oyun modu gelecek. Burada farklı farklı kuleler olacak. Kulelere hasar vermeye çalışacağız.
This mode contains all the core elements of a MOBA, but you don't have to wait for forty-five minutes.
Ve kuleleri bitirmeye çalışacağız. Aynı zamanda bize saldıran bir rakip takım olacak. Bir de botlar olacak arkadaşlar.
Each match of Brawl Arena can take around five minutes, and there's no game chat, so you can't be toxic to other players after you win, Marcio.
Botları da indirmek gerekiyor. Ama oyun içi sohbet olmayacakmış.
Yes, the game is intense.
Bu oyun gerçekten güzel olacakmış arkadaşlar.
Yes, it is more complex. And yes, it may not be for everybody.
Hemen ben de denemeyi bekliyorum.
But most importantly, it's just really, really chaotic fun.
Çok keyifli bir oyun moduna benziyor.
Being able to level up your brawlers in game leads to some really memorable plays, from Solo pushes to team wipes to an all-out brawl to take out the kaiju.
Farklı farklı güçler olacakmış arkadaşlar.
Which is Kaiju.
Haziran'ın sonunda geliyormuş ve Kaiju'yu yok et dedi.
It's a Brawl Tokusatsu. Shin Edgar is a Brawl Pass skin with Drift Edgar and Masked Edgar as the Brawl Pass first skin.
Yine kostümlere devam ediyoruz. Sürücü Edgar gelecekmiş ve maskeli Edgar gelecekmiş.
Intergalactic Griff, Mecha Finx is getting two Chromas, Crimson Tie Finx and Mecha Chief Finx.
Griff'in bir kostümü Mecha Finx gelecek arkadaşlar. Ve Mecha Chief Finx diye bir tane başka bir kostüm gelecek.
Kaiju Clancy. Yes, Clancy has not been forgotten this time.
Clancy'ye de kostüm geliyor.
Tokusatsu Colette also available.
Colette, Mico'ya ve farklı farklı karakterlere kostüm geliyor.
Anything else?
Yes!
Ve daha fazla kostüm varmış.
More skin!
Man diye bir kostüm daha geliyor.
Witchman Nick is available as a Supercell I D reward and support.
Shade'de de kostüm geliyor.
Brawl Esports teams with this skin.
Shade'in kostümü yoktu bildiğiniz gibi çok fazla.
And a whole bunch of twenty-nine gem skins.
yirmi dokuz tane daha kostüm varmış.
Firecracker Wizard Mike,
Mike, Meg, Bull,
Whisked Mac,
Kansai Dragon Ball,
Surge, Ash,
Surge Vis,
Sandcastle Ash,
Lou, Sunflower Rosa,
Bandito Lou,
Sunflower Rosa,
Robin Hood, Fruity
Bin Hood,
Fruity Kaze,
Case, Jaeyeon gibi farklı farklı karakterlere kostümler geliyor.
Jamin J. Gadget icons are shown when
Sayamadım bile.
We need
Ücretsiz hediye var arkadaşlar. Bunu da hemen buradan ekleyebilirsiniz.
we just need to say free spin.
Ücretsiz bir pin verecek.
A B.
Burada çok kötü bir espri yaptı ve bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Size elimden geldiğince Brawl Talk'ın Türkçesini göstermeye çalıştım, anlatmaya çalıştım ve yorumladım. Bunun gibi videolar için aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz.